AB farkı 6, CD toplamı da 18 olarak verilmiş. İki basamaklı sayıları rasyonel olarak yazıldıktan sonra eşiti kaçtır diye soruluyor. Öncelikle çözümlerden başlayalım. 10A 1A çıkarsa 9A kalacaktır. 10B'den 1B çıkarsa eksi 9B kalır. Aşağıdaki ifadeler 10C 1C toplamda 11C'ye ulaşırız. D'ler de 10 ve 1 şeklinde gene 11D. 9 parantezini alırsam A eksi B bölü 11 parantezinde C artı D. Dikkat ederseniz A eksi B ve C artı D'nin değerleri söylenmişti. 9 kere 6 bölü 11 kere 18. Sadeleştirmelere dikkat edelim. 9 ile 18 sadeleşir, 2 kalır. 2 ile 6 sadeleşir, 3 kalır. Yukarıda 3, aşağıda 11 kaldı. D şıkkı. K, L, L, K, K, K ve L'ler iki basamaklı sayı olarak veriliyor. Toplamları 264, çarpımlarının alabilecek kaç farklı değer vardır? Önemli bir güzel bir soru. Bakınız K'lar onluk değerde bir K, birlik değerde, onluk değerde, birlik değerde. Toplamda 22 K değeri vardır. L'lere bakalım. Birlik, onluk, birlik, onluk. O da yine 22L oldu. Bunların toplamları 264'müş. 22 parantezini alalım. K artı L eşittir 264. 264'ü 22'ye böldüğümüz takdirde kalan sayı bize 12 olacaktır. K artı L 12'ymiş. 12'yi veren K ve L rakamları 9 3 olabilir. 8 4, 7 5, 6 6. Bunların çarpımları farklı değerlerdir. Devam edersek aslında 5 7 de var fakat 5 7 daha önce yukarıda bulduk. Farklı bir çarpım değerini vermeyecek. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane farklı çarpım değerine ulaşırız. C şıkkı. İki basamaklı AB sayısının rakamları yer değiştirildiğinde sayının değeri 45 büyüyor. Buna göre kaç farklı AB sayısı bulunabilir? Öncelikle ifadeyi matematiğe dökelim. AB sayısının rakamları yer değiştirdiğinde diyor. Hemen AB'nin BA şeklinde yazıldığını görüyorum. Bakınız değeri 45 büyüyormuş. Büyüdüğüne göre artı 45 diyorum ilk haline, eşittir BA oluyor. İnceliyorum. 10A artı B olarak çözümlenir. Artı 45 eşittir 10B artı A olarak çözümlendi. A ve B değerlerinin hepsini öbür tarafa atalım. 45 eşittir 9B eksi 9A oldu.
Yukarı sağ tarafa yazıyorum. 45 eşittir 9 parantezinde B eksi A. 9'u kimle çarparsak 45 elde ederiz? 5 ile çarparsak. Yani B eksi A'dan 5 değerini veren rakamlar koymam lazım. B ve A'ya. 6, 1, 5'i verir. 7, 2 farkı 5'i verir. 8, 3 5'i verir. 9, 4, 5'i verecektir. Görmüş olduğunuz gibi AB sayıları 16, 27, 38 ve 49 olarak çıkmıştır. 4 tane farklı AB sayısı bulduk. B şıkkı. İki basamaklı bir sayı ile rakamları yer değiştirildiğinde elde edilen sayı toplandığında sonuç 77 oluyor. Buna göre bu sayının rakamları çarpımı en fazla kaç olabilir? Metni hemen matematiğe döküyorum. İki basamaklı bir sayı yazdık. Hemen AB'yi yazdık. Rakamları yer değiştirildiğinde hemen rakamlarını yer değiştirdim. BA. Elde edilen sayı toplandığında topladık. Sonuç eşittir yani 77 oluyormuş. Eşittir 77. A ve B'yi bulalım. Buna göre yorum yapalım. 10A ve 1A toplamda 11A. Aynı şekilde 1B ve 10B 11B yapar. Eşittir 77. 11 parantezine alalım. A artı B eşittir 77. 11'i kiminle çarparsak 77 olur? 7 ile, yani A artı B'yi 7 olarak bulduk. Soruya bakıyorum. Rakamları çarpımının en fazla olması diyor. A artı B toplamları 7 olan birbirine en yakın sayıları alıyorum. 3, 4 veya 4, 3 hiç fark etmez. İkisinin de çarpımı 12'dir. En büyük değer olarak 12'yi bulurum. D şıkkı.